Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü video konumuz bu güzellik, telgraf çiçeği. Biliyorsunuz telgraf çiçeğinin pek çok türü var. Ben de bu çizgili olandan var. Geçen sene yaz sonunda iki küçük dal olarak dikmiştim bu küçük saksıya. Şimdiki halini görüyorsunuz. Saksı doldu, taştı. Artık e, saksı değişimi istiyor. Hem sizinle beraber saksı değişimini yapacağız. Hem bakımı hakkında bilgiler vereceğim. Hem de genç, gençleştirme ve tazeleme yapacağız inşallah. Telgraf çiçeği bakımı o kadar kolay bir çiçek ki arkadaşlar. Hiç çiçek bakamam diyen birisi bile telgraf çiçeğini gayet rahatlıkla yetiştirebilir, gayet rahatlıkla büyütebilir. Her ortama rahatlıkla ayak uydurabilir arkadaşlar bu güzel çiçeğimiz. Benim yazın güneş gören balkonumda duruyordu. Konumu o şekildeydi. Fakat son altı aydır ben içeriye aldım telgraf çiçeğimi. Malum buralar çok soğuk olduğu için. Hiç güneş görmeyen fakat bol ışık alan bir yere konumlandırdım. Ve durumunu görüyorsunuz, gelişimini görüyorsunuz. Güneşte de, güneş görmeyen bir yerde de gayet rahat büyütebilir, gayet rahat güzel yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Çiçeğimizin sulamasına geldiğimizde arkadaşlar, çok fazla sulanmaktan, nemli topraktan hoşlanmaz. Toprağı kurudukça sulayabilirsiniz. Çok fazla toprak da aramaz arkadaşlar telgraf çiçeği. Ben bu gördüğünüz telgraf çiçeğini sadece bahçe toprağı ve yanmış ahır gübresi karıştırarak dikmiştim. Şimdiki e, saksımda hazırladığım toprağa da buna ek ilave olarak sadece çam toprağı da karıştırdım. Böyle bir karışım elde ettim. Şimdi ben saksıma geçireyim. Bakımını yapayım. Kuru yapraklarını teker teker toplayayım. Sonrasında tekrar görüşelim inşallah arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, şöyle iki dal üzerinde göstermek istiyorum size. Çoğaltımı dediğim gibi çok kolay. Böyle ek yerlerinden kestiğiniz ve toprağa diktiğiniz takdirde çok çabuk çoğalıyor. Hatta her yaprak arasından bile kesip toprağa diktikten sonra çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Hiç e, suda köklendirmeye bile gerek yok. Direkt toprağa dikip çoğaltabiliyoruz. Bakın şunu da göstereyim. Bunu da böyle ikiye ayıracağım. İkiye keseceğim. Bunları da böylelikle e, dikeceğim. Diğerlerinin e, diğerlerinin kökleriyle beraber temizledikten sonra dikeceğim. Bir kısmını çelikleyip dikeceğim.
Bakın böyle buralardan kesip e, dikebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da göstermek istedim sizlere.
Evet arkadaşlar, saksı değişim işini tamamladım. Bakın dolu dolu bir saksı elde ettim. Biraz önce gösterdiğim gibi çelikleri kesip diktim. Çoğunu köküyle diktim. Saksı değişim işini yaparken bir taraftan da telgraf çiçeğimi gençleştirmiş, tazelemiş oldum böylelikle. Normalde bu çelikleri ayırsam rahat bir on saksı telgraf çiçeği çıkardı. Fakat kışın çok yer sorunu yaşadığım için, malum bili-, biliyorsunuz buralar çok soğuk. Ağır zirai donlar yaşıyoruz kışın. Çoğu çiçeğimi de bu yüzden içeriye almak zorunda kalıyorum. Ve yer sorunu yaşıyorum tabii ki. O yüzden böyle tek saksı olsun istedim. Hem de dolu dolu görünsün. İnşallah ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Bu saksı bile görünmeyecek. Telgraf çiçeğim öyle güzel büyüyecek, coşacak inşallah. İlerleyen zamanlardaki durumlarını, gelişimini size de çekip göstereceğim. Birkaç gün içeride kalacak. Daha sonrasında balkona koyacağım. Orada güzel güzel büyüyecek inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.